Kaç galiba.
Bu bizim yöremizin cirit atı. İki grup halinde savaşıyorlar.
Ha maşallah. Bu bizim yöremizin cirit atı. Şu anda çok mü- mükemmel bir şekilde kıran kırana bir mücadele var. Bu en tehlikelisi beyaz atlı olan çok yan bakıyor. Evet, gelenleri karşılayacak. Şimdi hazırlanıyor çıkma için. Evet, bak bak. Atın kuyruğu kırmızı olduğu için tehlikeli. Bu benim bak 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 bak. Vur.
Ölecek şimdi.
Ha.
Gözüm yarasın.
Ha.
Yusuf abi söyleyecek.
Hepsi
Yusuf abi sen
<laughs> En tehlikelisi Yusuf abi. Askerli.
ben gece paylaş. Evet. Evet. Bak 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 bak. doksan dokuza bak. Tehlikeli geliyor bak. Şu anda çok tehlikeli. Bakışlara bak. Maşallah. Hayvan hayvan.
kırmızı kuyruk dedi.
Kırmızı kuyruklu en tehlikelisi.
Kırmızı kuyruk.
Şimdi kırmızı kuyruk. Çek bakayım bir. Güzelce çek. Şey yap.
Şu anda Cirit'teyiz.
Kim çıkıyorsa onu çek. Şunları çeksene.
Çok mükemmel bir yarış var.
Evet.
Kıran kırana. Allah! Yaşa be!
Güzel çek.
İyi vur gel Alaaddin'e.
En iyisi
Abi yengene.
Hangisi en iyisi burada?
Nasıl en iyisi dayı?
Hepsi iyi bunların.
Hangisi daha iyi? Öyle mi? Bunlar nereden geliyorlar?
Bunlar mı?
Aynı takım abi bunlar.
Aynı takım Erzurum'dan geliyor.
Sen yalan söyleme adamla. Abi daha sen burada canlı yayın yapma. Haftaya Galfa'ya gel. Galfa'ya.
Yapma ya.
Cuma günü gel. Volkan.
Yap abi sen yap. Yap sen. Bu en tehlikelisi. Abi hangisi en tehlikelisi? Şş, abi hangisi en tehlikeli?
Ah! Ah!
Ay, Aycan abi.
Bravo! Ne olacak lan? Tutuyorsanız da.
Oğlum Ferhat ayakta mı laş geri? Ay tehlikeli çıktı.
En tehlikelisi.
Ha.
Ha. Ha. Ne çek?
Aha! Maşallah.
En tehlikelisi gidiyor.
Aha aha aha!
<laughs>
Yapıştır! Yapıştır!
Babastal.
Ya yapıştırsa ya.
En tehlikeli.
En tehlikelisi kırmızı kuyruk.
İyi vur lan.
Güzel çek. Yamuk çekme, düz çek.
E ben...
On sıfır beşte çekme lan, acık yakın çek. Bir de çek. Abi öyle ben. Kırmızı kuyruk. Ne tehlikesi bu? Abi bu mu en tehlikesi?
Ananı...
Fero, ben attan düşüp bacağı kırmadım mı? Evet.
Yunus iyi dur.
Aha inan ki dövdü.
Dayı hangisi en tehlikeli?
Atın altına kadar yapmış bak. Onu endim o attan.
Dayı elini çek be.
O anlamaz.
Oğlum düşüyor sen.
Bunlar geliyorlar lan.
Geliyor geliyor dayı, ben seni tutarım, kaç.
Yunus ne diyor bundan?
Oğlum millete bir kere.
Ulu çek.
Atın şeyini kararttı.
O sen gidiyor dayı.
Yapma.
Yapmasın söyle dedi ya. Ne?
Alaaddin arkanda sağlam mı?
Arkanda. Abi yapmasın söyle dedi ya. Özelliklerimiz.
Alaaddin dönüyor bu tarafa.
Bedavaya adam tar lan.
Alaaddin gel.
Soykan. Adam bedavaya tarlayı sürdürttü. Helal olsun. Söyle bir şey deme. En tehlikeli sen. Dayı en tehlikeli sen misin bak.
Bakışları çok kötü.
Burak gel.
Bak bak bu yapamıyor bak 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 görüyor musun? Korktu geri geliyor.
Oğlum geri dön. Geri dön lan.
Korkmayacak. Çıktı mı etraflayacak.
Dayı bir sus amına.
Korkmayacak. Çıktı mı başlayacak diyor.
Bak bak bak. Yapış yapış.
Yunus vur gari.
Öldüresiye.
Senin gel o.
Oha.
Yaşa lan.
En tehlikelisi çıktı dayı.
Aha aha.
İyi vur abi.
Aha aha aha.
<laughs> Can abiye bak.
<laughs> Baktım.
Ya kalk git ya. Solak gelsin diye düşünüyorum sen hep.
En tehlikelisi geldi.
En tehlikeli. Dayı en tehlikelisi hangisi?
Şu çok tehlikeli.
Yunus iyi vur galiba lastiği.
Arkadaşlar gel bu.
Yaşa dayı.
Bak bak bak. Ne diyor? Ne var onun? Öyle.
Abi en tehlikelisi bu mu?
En tehlikeli. Bakışlara, bakışlara bak sen. Kartal bakışlı.
Tabii kırmızı kuyruklu bir de değil mi?
He, o tehlike işte.
Dayı ne diyor?
Şey, basan sen de gel. Sen çengen durmuyor.
Yunus kaç oğlum.
Ya lan sen. Ha? Ha?
Ferhat birinizin telefonu çalıyor.
Benim.
Çekelim cebimde titriyor.
Benim de yok dayı da. Öte ya.
Döndür gel amına koyayım. Atı döndüremiyorum ya.
Hadi dayım benim. Alo.
Ha maşallah. Bırakma. Kafasına kafasına.
Hayır biraz sen ne diyorsun adam?
Dayı ne diyorsun sen?
Ha?
Kavgamı çıkarttıracağız kafasına kafasına.
Niye?
İkisi aynı takım bunlar.
Öyle mi?
Ee?
Yok. Babaannemle dedem bir takım.
O zaman biz niye bakıyoruz lan bunu?
Aa nasıl oynuyorlar görmüyor musun?
Dayı babaannesinin
Ha?
Nasıl oynuyorlar?
babasından gitti.
Sanki düşman takımı.
Olsun hayır ya biz.
Yunus iyi dur lan. Gel. Allah be ya.
Dayı öyle kalkma yok.
Öyle kalmayın.
Elini ayağını sever.
İyiymiş lan buradan kumandası.
Aleyküm selam hemşo. Ee, olur inşallah. Ben e, bugün bir köydeyim. Ee, yarın Uşak'tayım. Ee, yarın yarından sonra benim numarayı ver. WhatsApp'tan beni arasın.
Aa şunu çek bir ya, belime bir şey battı.
Buluşalım. Bana versin. Ben sana veririm. Problem değil. Ben cuma günü geleceğim.
Ne oynuyorlar?
Selahattin abi o tarafa, o tarafa, o tarafa. He?
Korkuyor.
Yunus iyi vur gale.
Çok korkak. Çok korkak.
Yunus iyi vur.
Korkağa bak. Kafasına. Ha? Kafaya atmıyorlar.
La dayı sen ne diyorsun? Kavga mı çıkartırsın?
Olsun canım. Biz şuna bir azıcık şöyle gam görelim.
Yunus sağlam dur.
Dayı bunların hepsi aynı kulüpte.
Aynı kulüp.
Yapma ya.
Bak benim babaannemle dedem bir kulüp kurmuş. Tamam mı? Onların kulübü bunlar.
O olmaz öyle.
Öyle.
Şu iyi oynuyor.
Tabii kırmızı kuyruk değil mi?
Sol, solak niye yazıyor bunda?
Solak olduğu için.
Bunların şeyi var mı lakapları?
Var.
Bak.
Ne mesela bu?
Solak gelsin.
Solak Yasin mi?
Aa bak bu solak gelsin.
Ha bu?
Bu mu?
Hı.
Koca Yusuf.
Bu Yusuf.
At gari ya. Gösterip gösterip çekiyorsun. Enseye bir tane yiyeceksin.
<laughs>
Oğlum etme al şunu vallahi bak Ferhat.
Daha daha açıkça.
Oğlum belime bir şey battı al. Gerizekalı.
Yakup abi vurdu.
Kapı ne oluyor?
Puan.
Atı veriyorum dayı kaç lira bak hafta cuma.
Atı veriyor.
İyi, ha o iyi.
Dayı bunlar normalde puanla oynanıyor. Sen haftaya cuma gel Kalfa'ya.
Şu öyle olacak.
Tamam Kalfa'ya gel haftaya cuma.
Hangi gün?
He, haftaya cuma.
Nerede bu?
Kalfa'da.
Galiba kilis var.
Öldürüyor biliyor musun?
He.
Ha orada.
Ha iyi. Saat kaçta başlıyor?
Onda başlıyor maçlar.
Tamam.
Sen gel. Biz gideceğiz.
Tamam.
Orada bizi bulsan tamam mı?